Gösterir. Rotaryenler, insanlığın hizmetine sundukları geniş kapsamlı hizmet projelerini toplumun yüksek ahlaki değerlerini artırmak için de fırsat olarak kabul ederler. İş ve mesleklerinde erdemli olmanın örneklerini verirler. Rotary, uluslararası nitelik kazanmış, toplumun değişen gereksinimlerine cevap verecek biçimde başarılı ve ses getiren çalışmalar yapmış, Birleşmiş Milletler
Liviamo, liviamo nei lieti calici che la bellezza rinfiora, e là fuggevol, fuggevol, ora si ne via voluta. Liviamo nei dolci fremiti che suscita l'amore, poiché quell'occhio al core ogni possente va. Liviamo l'amore, l'amore fra i calici più caldi baci avrà.
Geldi, geldi. Ah. Suzan geldi, Suzan geldi, Suzan geldi. Suzan geldi. Ah bir bilseniz, Suzan eve döndüğü için öyle mutluyum ki. Eh, onu ben büyüttüm. Bundan on yıl önce birbirimizden bir an dahi ayrı kalmazdık. Ama yıllar böyle çabucak geçiveriyor işte. Benim küçük Suzancığım çoktan büyüdü, yirmisini aştı, bir güzelleşti ki sormayın. Şu babası onu ne zaman İngiliz okuluna yazdırdı, o zamandan beri yılda sadece iki kez görebiliyordum. Ama neyse ki döndü. Harika bir yılbaşı olacak. Suzan geldi.
Only you can make all this world seem right. Oh.
Ay Louis, Suzan geldi. Nerede benim torunum?
İki ay. İki aydan beri buradayım. Hep aynı sözleri tekrarlayıp duruyorsun.
Ne yapalım canım, insan bir evde on beş yıl çalışmaya görsün. Orayı kendi evi gibi görür. Çocuklarını kendi evlatları gibi sever. Sen de görürsün.
Bütün hayatımı hizmetçiliğe geçirmeye niyetim yok benim.
Niye bu mesleği sevmiyor musun yoksa?
Hayır tabii ki de.
Öyleyse ne diye hizmetçilik yapıyorsun?
Geçim meselesi.
Talihim varmış, çok iyi devirmiştim.
Ay öyle mi?
Ya eskiden. Yani Matmazel Suzan buradayken. Bu ev çok daha neşeliydi. Neyse ki geldi, harika bir yılbaşı olacak.
Ay evet. Mumların ışığında yılbaşı gecesi. İnsan burada ne yapabilir ki? En yakınımızdaki köy bile beş kilometre ötede. Köye dans etmeye bile gidemeyeceğim. İzin günümde sözde. Televizyon bile yok.
Ay canım iyi ki burada yok. Biliyor musun gözleri bozuyormuş.
Şenerciğim. Bu adamlar niye ters duruyor? Başım döndü.
Louis'ciğim neden ters tutuyorsun acaba? Kahvaltı beyefendi için mi?
Hayır, küçüğün kahvaltısı.
Ee, arabanın geldiğini haber verdin mi? Hanımefendi Suzan'ı karşılamak için istasyona gidecekti.
Beyefendi dün gece kendisini uyandırmamamı söyledi de.
Kızı ta İngiltere'den kalkıp yılbaşı tatili için evine geliyor. Beyefendi uyumak istiyor. Zavallı Suzan hiç sevinmiyor. Neyse hadi gel kahvaltısını götür çabuk. Ay şey giderken Matmazel Augustine'e de haber ver, olur mu?
Ay hiç merak etme Şener'cim. Agustin'in çoktan haberi vardır. Kapıları boşuna mı dinliyor?
Louis hürmetsizlik etme, böyle konuşmalarını hiç beğenmiyorum.
Ben de bana ahlak dersi verilmesini beğenmiyorum.
Aa!
Ahlak mı ki?
Ahlaksız bu kız hiç adam olmayacak. Bundan önceki çok daha iyiydi.
Suzan mı geldi?
Ay evet hanımefendi, küçük kızınız geldi.
Mutlusunuz değil mi?
Hem de nasıl?
Ah siz çok iyisiniz. Memi. Suzan. Oh. Şener.
Suzan!
Oh canım.
Ay pardon.
Güzelleşmiş değil mi? Evet, artık bir koca bulma zamanı gelmiş.
Haklısın Memiciğim, bir an önce evlenmem pek isabetli olur.
Baban seni görünce nasıl sevinecek? Hep seni düşünür durur. Kendisine haber verdiniz mi?
Dün Louis'e tembih etmiş, beni uyandırmayın demiş.
Dün akşam geç vakte kadar çalışmış olacak.
Eh öyle, yorgun herhalde, zavallı baban o kadar çok çalışıyor ki.
Çok mu çalışıyor? Bütün gece kitap okumuştur o.
Aa, annemle babam ayrı odalarda mı yatıyorlar?
İngiltere nasıldı anlatsana.
Very interesting with many people.
Efendim?
Hiç İngilizce konuştum.
Aa, benim İngilizcem pek kıttır. Bir goodbye'ı bilirim, bir de God save the Queen. Bir de Kiss Me'yi biliyorum.
Kiss me'yi nereden biliyorsun? Bunu hiç bir İngiliz'e söyledin mi?
Suzan, tabii ki de söyledim. Savaş bittikten sonra İngiliz askerleri gelmişti buraya ciklet versinler diye Kiss Me derdik onlara. Ben de burada gevezelik edip duruyorum. Gideyim kahvaltıyı hazırlayayım.
Louis'i tanıyor musun? Yeni hizmetçimiz.
Memnun oldum Louis.
Memnun oldum küçük hanım. Küçük hanımın eğlenceli bir yolculuk geçirdiğini ümit ediyorum.
Evet, iyi geçti yolculuğum. Havanın kötülüğüne rağmen.
Ben paltonuzu ve alayım.
Eldivenlerimi de alabilirsin.
Beyefendiyi kaçta uyandırayım? Birkaç dakika sonra kapısında buluruz. Peki.
Eskisi kadar rahat.
Sen de kız kardeş gibi kanepede tepinmeye başlama. Bilsen Catherine nasıl haşarı oldu. Onun yaşındayken hepimiz öyleydik canım. Anne! Catherine!
Only you
Catherine kalkıyor mu?
can make.
Canım hoş geldin.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Aa canım. Nasılsın teyzeciğim? Çok kötü. Bir yandan böbreklerim, bir yandan kalbim. Sen nasılsın? Dönüşün pek çabuk oldu. Niye erken geldin?
Aa, pek çabuk oldu da ne demek?
Kolejden kovuldun mu yoksa?
Yo, notlarım son derece...
Ay biliyorum biliyorum, annem bize karneni gösterdi ama bilirsin karneler bazen hilelidir. Niye böyle söylüyorsun? Kızın kalbini kıracaksın.
İşte kahvaltı.
Şevel'in kahvesi de uzaktan mis gibi kokar.
Ay matmazel.
Size de çörekler. Oysa bana sadece kızarmış ekmek veriyorsun.
E sadece size değil ki Matmazel Augustin, ben buradaki herkese kızarmış ekmek veriyorum. Hem bu çörekler Suzancığımın dönüşü şerefine.
Al teyzeciğim istersen.
Gerçekten mi? Bana mı veriyorsun? Ay şey, teşekkür ederim. Odamda çikolata da vardı. Beraber mükemmel olursunuz. Hemen gidip getireyim. Bu kız daha çocuk.
Tabii canım.
Catherine! Kalk artık. Bak ablan geldi. Günaydın anne. Günaydın.
Günaydın. Oh.
Bana hediye getirdin mi?
Evet, çikolata getirdim.
İyi, iyi doğrusu Suzan, ne alayım diye kafanı hiç yormamışsın.
on beş yaşına kadar çocuklar çikolata sever diyebilirdim de.
on beş mi? Gözünü aç, Şubat'tan altın bitiriyorum. Um, sen de İngiltere'de bayağı değişmişsin.
Güzelleşmişim değil mi?
Biraz kilo mu aldın sanki sen?
Ay gerçekten mi? Buradan mı? Buradan. <laughs> Ya. Olmadı şimdi. Hadi git babanın kapısına vur.
Daha uyanmadı mı ki?
Hı hı.
Tembele bak ya. Kafasına bir kova buzlu su dökelim mi?
Catherine!
<laughs> Bir kova buzlu su.
İyi canım, annen de bu, buna gülüyor. Bu evde kimsenin kimseye saygısı kalmamış.
Ne demek şimdi bu? Ben babama son derece saygı gösteriyorum. E kendime göre tabii. Hem ne de olsa evin tek erkeği. <laughs> Oo işte güzeller güzeli.
Aa, rica ederim sus. Çok kızgınım.
Aa neyiniz var Kontes?
Odamdaki ışığı saat bilmem kaça kadar söndürmedin. Senin yüzünden benim odamda gündüz gibi aydınlıktır. Yine o korkunç kitaplarını okuyordun herhalde.
Korkunç kitaplar. Augustin teyzeye göre korkunç kitaplar, polislik romanları, casusluk hikayeleri, macera romanları.
Hiç senin yaşına göre kitaplar değil bunlar.
Yaşıma göre mi?
Kitap okumak kimseyi rahatsız etmez ama gecenin ortasında tam beş kere kalkıp tuvalete gitmek yanda uyuyanları uyandırır.
Evet Gebicim. Gece beş kere tuvalete ben gittim.
Mideni mi bozmuştu?
Hmm, gözüme uyku girmiyordu. Rahatsız ettimse özür dilerim.
Önemli değil.
Hanımefendi, beyefendiyi uyandırabilir miyim?
Tabii tabii.
Böyle derin derin uyuyabilmek ne güzel. Oysa ben evin öbür ucunda bir ses oldu mu hemencik uyanıyorum.
Hanımefendi, beyefendi cevap vermiyor.
Kapısını açıp girir miyiz?
Şu erkeklerin sinirleri bizimkilerden çok farklı.
Ne var, ne oluyor?
Neler kan içinde? Neler saçmalıyorsun, aklını kaybetti.
Ay bana işte.
Babam öldü mü? Sağlam mı?
Odaya mı girdi? Gidiyor kardeşim.
Anne, anne nereye? Girme odaya.
Anne bir saniye bekle. Ne demek? Polis gelinceye kadar kimse odaya girmemeli. Ama kızım.
Anne durum çok ciddi, odaya girme.
Ne demek yani? Ben bir yabancı göremeyecek miyim? Odaya giremeyecek miyim?
Vallahi bilmem gelin. Belki de Catherine'in hakkı var.
Yok yok, girmem lazım. Kapı kilitli. Catherine, anahtarı getir çabuk. Bu anahtarı kimseye vermeyeceğim. Polis gelinceye kadar kimse odaya girmeyecek.
Ketri, ablacığım anahtarı bana ver. Sen aşırı heyecanlanıyorsun.
Al istediğini yap. Cesaretin var mı?
Var anne. Her şeyi iyice görmemiz lazım.
Ve katil hala içeride. Her yer kan içinde. Ay.
Ne geçmeyin, boş durmayın. Gel kolonya falan
Son zamanlarda işe gideceğe gidiyordu. İntihar etti. Hayır, intihar değildi. Ben gözümle gördüm. Bıçak sırtına saplanmış.
Bıçak mı? Nasıl bir bıçak bu?
Duysan duysun.
Nasıl bir bıçak bu?
Bir nevi kama.
Tapu borcundan olan kama mı?
Evet.
Beyefendi gidip benden istemişti. Karton keseceğim demişti.
Karton mu? Ne yapacaktı kartonu? Polise haber vermiş.
Ben mi?
Tabii geç kaldık. Hadi Suzan.
Hayır.
E çevir sesi gelmiyor. Hiç ses yok.
Kim kesmiş?
Birisi.
Peki bu birisi hala evin içinde mi?
Ay rüzgarmış canım, hayal görüyorsun hanımefendi.
Anne, ya katil gelmezse ne yaparız?
Katil mi? Çocuğun korkudan ne söylediğini bilmiyor.
Komiser işte.
Gelir, mutlaka gelir. Ben kendim gidip komisere haber vereceğim.
Hanımefendi, köpekler.
Ne olmuş köpeklere?
Bütün gece hiç havlamadılar. Biliyorsunuz olur olmaz her şeyi avlarlar. Eğer bir yabancı gelseydi mutlaka havlardı mı demek istiyorsun? Evet. İyi ama dışarıdan kimsenin girmediğini kabul edersek bu ne demek?
Ay hanımefendi.
Bu böyle devam etmez canım. Gidip bir göz atmamız lazım.
Doğru, hanımın gidip göz atması lazım.
Doğru, birinizin bu işi üstlenmesi lazım.
Haklısın. Bunu birinin yapması lazım.
Aynen. Ay kalbim var benim. <laughs> Benim de ayaklarım tutmuyor. Galiba kimsenin kımıldamaya niyeti yok.
Dün akşam burada neler oldu? Dün akşam burada neler oldu dedim. Anne.
Hiç. Baban sekize doğru eve geldi. Yemek yedik. Odasına çıktı çalışmak için.
Peki ziyarete gelen oldu mu?
Olmadı. Bu havada buraya kim gelir? Tepeye tırmanmak kolay mı?
Telefon ettiler mi?
Duymadım. Eğilmiş olsa sesini duyardı.
Evet. Son olarak buradan kim telefon etti? Son olarak buradan kim telefon etti dedim?
Ben ben ettim.
İyi ya canım, söylesenize.
İyi işte ben de cevap veriyorum. Yani şey, sabah yedi buçuğa doğru kasabaya ısmarlamıştı. Valla.
Demek sabah saat yedi buçukta katiliniz buradaydı. Telefon tellerini de ondan sonra kesti. Durumu gözden geçirelim. Babamın işleri son zamanlarda ne durumdaydı anneciğim?
Gayet iyiydi. Baban nasıl bir adamdı bilirsin. Para kazanmasını bilen zeki bir iş adamıydı. Bana işlerinin kötü gittiğini hiç söylemedi. Hem Bay Farnox da kendisine son derece yardım ediyordu.
Bay Farnox da kim?
Fabrikanın yeni ortağı.
Peki bu zat hiç bu eve geldi mi?
Gelmedi. Geldi. Bir ya da iki defa ancak. Kendisiyle uzun boylu görüşmüşlüğüm hiç yok. Çok az.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Bay Farnox buraya geldiğinde bizim köpek onu az kalsın paramparça edecek. Onun da evinde köpekleri varmış. Herhalde onun kokusunu aldılar.
Demek bu zattan şüphelenmek gereksiz.
Evet, yersiz bir şüphe olacak.
Babamın serveti kime kalacak?
Bana tabii.
Hı?
Ne? Yani bize demek istiyorum. Böyle durumlarda fabrika satışa çıkarılır, geliri de eşi ve çocuklar arasında pay edilir. Yani demek istiyorum ki benim aklım ermez oteller daha iyi benim. Yani getir mendilimi getir.
Babamın kız kardeşi de bilmeli.
Babanın kız kardeşi mi? Ne saçma bir fikir bu. Böyle adi bir kadın.
Bana geçenlerde buraya geldiğini yazmıştın. Ne diye buraya geldi?
Marcel'le tekrar dostluk kurabilmek için olacak. Paris'te sürdürdüğü ahlaksızca hayattan sonra zengin abisinin yanına kapılanmayı denedi. Ben de babana karışmak istemedim. Ne de olsa öz kız kardeşi. Pierre adındaki bu! Kadınla! Görüşmesine engel olmadım. Baban da durumun yanlışını fark etti ki o kadını bu eve hiç sokmadı. Çok şükür onunla hiç tanışmadı.
Peki babam kız kardeşiyle şehirde tekrardan görüşmüş olamaz mı?
Görüşmediğine eminim.
Nasıl bir kadın bu?
Ne bileyim ben hiç görmedim ki.
Bana uzaktan bir kere gösterdi.
Güzel bir kadın. Oldukça da garip.
Peki neyle geçiniyor?
Orası hiç belli değil. <laughs>
Bir seneden beri evimden uzaktayım. Her şeyi yeni gözlerle görüyorum. İnsanlar ne kadar değişmiş hayret.
Beni yaşlanmış bulmuyorsun değil mi? Ama bu felaket gerçek yaşımı yüzüme konduruverecek. Marcel, ne iyi anlaşıyorduk. Birbirimize nasıl bağlıydık.
Tabii canım, ayrı odalarda yatacak kadar.
Marcel çok çalışıyordu. Benden ayrı odalarda kalmamızı kendi istedi, tamam mı?
Gabi, sakin ol. Hemen otomobille karakola git, acele et.
Hanımefendi, hanımefendi zavallı beyefendiyi böyle tek başına bırakmak çok günah. Eğer izniniz varsa yana çıkabilir miyim?
Ya katil hala içerideyse?
Ay kızım öyle olmayacak şeyler düşünme. Katil şimdiye kadar ne diye beklesin? Çoktan kaçıp gitmiştir.
Öyle. Evin penceresinden garajın camını atlayabilir.
Yok canım, kapıdan çıkıp gitmiştir. Sakın geriye gitme. Katil hepimizin sandığından çok daha güçlü. Çok daha.
Ne demek istiyorsun?
Ben ne demek istediğimi çok iyi biliyorum. Anahtar yok. Kim aldı? Hanımefendi.
Ben almadım. Kesin Augustin aldı.
Hayır, ben almadım. Suzan almıştır.
Ay ben de almadım.
Hanımefendi siz aldınız.
Ben mi? Ben o sırada bayıldım ayol.
Ben de hemen gibi tuttum.
Ben de. Ya zaten hepimiz bu kapının önünden geçmedik mi?
Ben yerimden kıpırdamadım.
Ay bunun şabası canım.
Of.
Anahtarı gördünüz mü? Onları ben topluyorum sonra.
Öf be.
Yok hiçbir yerde yok.
Ne biçim anahtar bu? Of.
Örgümün içine koymuşlar. Neyse. Üstünde fazla durmayalım. Madam Chanel, bu evin içinde şu anahtarı korkusuzca teslim edebileceğim tek kişi belki de sizsiniz.
Yerleri adına teşekkür ederim.
Madam Chanel, madem en cesur sizsiniz, anahtarı size veriyorum.
Teşekkürler hanımefendi.
Bizim de fikrimizi sorabilirdin.
Neyi görev sayıyorsam onu yapıyorum.
Görev mi? Ne görevi?
Madam Chanel odaya kimseyi sokmayın.
Bu da ne demek? Chanel girebiliyorsa evet hepimiz girebiliriz.
Doğru. Hiçbir şeye dokunmamak lazım parmak izleri için.
Ne demek yani? Ben sırf içeriye girip parmak izlerimi silebilmek için anahtar istedim, öyle mi? Anahtar!